Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Yeni bir sürü iki tane karakter geldi. Birincisini zaten taktım. İki tane karakter geldi. Ama biraz, biraz güçsüz. Arkadaşlar, işte kanımıza bir girelim. Ar- arkadaşlar bende Darli şey vardı, bitti. Şu neymiş lan? Ama Ayberaf'ın kostümü. Vay bu ve bu. Ve arkadaşlar sürpriz bir karakter. Edgar! Edgar! Efendim. Haydi iyisin. İyisin bugün sizin sana. Hadi şuradan tek hesaplaşmamızda birinci olalım. Birinci oluyorum ya ben Edgar'la. Birinci. Yani. Hadi başladık tek hesaplaşma. Baksanıza çok iyi vurmuyor mu? Sence? O Dynamike alır tabii. Shelly roketçi almış. Shelly roketçi. Oha, boşuna zehir atıyorsun, ben zehirli. Arkadaşlar iyiyim, gördünüz mü? Ama ben biraz hileyle dolduruyorum. Bakın kendi kendime doluyor. Anne Darli gibi. Ben de Darli kendi dolduruyor. Oh, hesaplaşmaya kaldık. Haydi bakalım düşmanımız. Karşısında bir Edgar olduğunu görsün. Ultiyi kullanıyorum görünce. Aa, yakışıklı Colt gel buraya. Boşuna vurma Colt'cum, ben seni öldürürüm. Çünkü benim adım Edgar. Ama oyundaki ismi Edgar değil de profil resminde Edgar var. Eskiden Bibi vardı. Tekrar varım ben. Arkadaşlar kötü. Bu karşı düşmanda güçlü bir şey var. Bakın tik var. Oo çıktım. Sen beni boşuna öldür. Bende Edgar var çünkü.
Tikcim boşuna kaçma. Ben seni her türlü öldürürüm. Lan niye herkes tik almış? Ama bak çakal. O da tik almış. Hop. Lan kim almış lan o? İsmini bilmediğim bir karakter. <sighs> Oyunun sonundaki bir karakteri almış kişi. Dur şuraya fıs fıs bırakayım. Edgar'cığım. Haydi yine iyisin de kaybedebiliriz. Hadi. Edgar ya! Edgar. O şimdi benimle oyun oynama demiştim. <laughs> Babyon'daki gibi yaptım. Babyon'daki Edgar da öyle yapıyor. Benimle oyun oynama. Benimle oyun demiştim. Boring. Biraz ablamın eski hesabına bir yolla döndü. Silmişti. Eski hesabında Edgar var. Bir de mister P var. Max var. Edgar'cığım niye onları saldırıyorsun ya? Üf Edgar. Şuna bak onuncu olmuş. Benimle oyun oynama demiştim. Edgar'cığım şimdi herkese saldırıyoruz. Oo, bakıyorum da güzel bir almışsın. Ama benim kadar güzel değil. Edgar çok yakışıklı ha, fark ediyorsunuz mu? Bence çok yakışıklı. Neredesiniz? Neredesiniz? Edgar sizi dövmek istiyorum. Alır. Ben de seni. Gelsin şuraya da ben. Gel buraya gel. Şurada biraz cam doldurayım. Ben böyle karşılarında bir Edgar olduğunu görüyorum. Gördüğüm anda tersine atlayacağım. Yani arkasına. Gel buraya. Evet Edgar ya. Öyle saldırılır mı Edgar? Neyse ikinciyiz. Benimle oyun oynama demiştim. Ben bunu ancak tek hesaplaşma. Ben bunu Edgar'la, eğer düşman da güçlü biri varsa Edgar'la zor birinci olurum ya da olamam. O yüzden ben direkt çift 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 hesaplaşmayı yapıyorum. Çünkü ben ancak çift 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 nasıl söyleyeyim? Çift hesaplaşmada birinci olabilirim. Tabii güçlü birini. O güçlü. Aynen bende var o kadar.
Bende Edgar var çünkü. Ben bundan daha güçlüyüm. Normalde alırdım da. Kişi. Halıyı alamadım. Oo vay, kim almış kimi? Lan. Aa, Nani almış. Destansı almış adam. Git lan, Edgar Edgar'a saldırır mı? Saldırır. Gel buraya gel. Ben de kaçtım. Şunu öldür. Oo aferin. Edgar Edgar'ı öldürür mü ama ya? Çok ayıp. Bak bir de destansı almış o da. Ben Nani'yi almam. O Nani'yi aldı. Geliyorum. Geldim bile. Lan Edgar Edgar'ı saldırır mı? Boşuna vuruyorsun Edgar'cığım. Boşuna vurmuyorum. Ha, beş kişi kaldı. Hadi birinci olur. Ben gelince onun gününü göstereceğim. Aynen. Bir tane düşman da çok güçlü. Bir tane düşman da çok güçlü biri var. Ama o bak şöyle yaptı. Bak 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 bak. Ama arkadaşım biraz güçsüz. Onlar çok bindiriyorlar ama. Edgar Efendi var. Edgar böyle yapıyor, diğerleri böyle. Siz göremiyorsunuz. Ama ben kamera aldım gör. Ya Rita mı aldın? O şu bırakı ben alacağım. Alacağım ben bu Burak'ı. Sen alamazsın, ben alırım. Ben Rita'yı da alırım. Oha. E ben bu seyircinin adını biliyordum da. Unuttum. Seyirci Rosa'yı ve Bol'u alması lazım. Bol muydu? Evet, Bol'du. Hayır, ben aldım. Çok sinirliyim sana. Çok sinirliyim. Ben aldım. O benim. Ben aldım. Bak sana çok sinirliyim şu an. Seninle görüşmek bile istemiyorum. İnşallah ölürsün. Seni görmek bile istemiyorum. Senin yüklerini almak istiyorum. Oo, ben aldım en azından. İnşallah ölürsün de yüklerim gider. Yani mis gibi alırım. Çok yüküm olur. Ha. Sat.
De. Ama en çok ben aldım. Belli zaten. Ama bence burada yıldız oyuncu olsaydı, yıldız oyuncu olmasaydı ben olurdum yıldız oyuncu. Çıkacak işte. İte efendi var bence. Oo, ben varım. Yalnız bu üç kişilik olsaydı ben üçümüz herkesi yenerdik. Oo, arkadaşımda da güçlü var. Sen bana mı sinirleniyorsun? Benim bu da var. Eski, arkadaşlar ben eskiden takmayı bilmiyorum. Şimdi daha iyi. Bu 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 bu. Ama bende de bu var. Hayır. Karşı düşmanda ne var? Var. Git, bende Edgar var. Haydi ben kaç ya. Ben kaçık. Bizim körsün de. Bizim körsün de ben başka bir şey istemem. Hep benden güçlüler çıkıyor. Abi bana saldırma. Bana saldırma. Bana saldırma. Zaten Edgar aldığımdan beri çok mutluyum. Niye diye saklanıyorum. Kaçarım. Kaçarım. Kaçtım. Kaçtım. Hop. Oo, ben aldım Tara'yı. Tara'ydı.